Merhaba gençler. Ee, dik üçgeni bitirdik. Bugün üçgende benzerlik konusunu anlatacağım sizlere. Öncelikle benzerlik neydi? Bununla başlayalım arkadaşlar. Ee, günlük hayatta benzer şekillere rastlamak mümkündür. Belli oranlarda küçültülerek elde edilen model arabalar modellendiği arabanın bir benzeridir. İstanbul'da bulunan e, Miniatürk'te yüz otuz dört mimari eserin bir bölü yirmi beş oranında küçültülmüş minyatür modellerine yer verilmiştir. Bu modeller e, yansıttıkları mimari eserlerin bir benzeridir. Geometrik şekillerde de geçerli olan benzerlik kavramı birçok problemin çözümünü kolaylaştırır arkadaşlar. Belli oranlarda büyütülmüş veya küçültülmüş şekiller, şekillere birbirine benzer şekiller denir. Herhangi bir iki kare birbirinin benzeridir. Bakın dikdörtgen demiyoruz. Sadece kare. Herhangi iki kare birbirinin benzeridir. Herhangi iki çember birbirinin benzeridir. Herhangi iki eşkenar üçgen arkadaşlar, buna dikkat ediyorsunuz. Üçgen değil, eşkenar üçgen birbirinin benzeridir. Arkadaşlar benzerlik benim için çok önemlidir. Hem üçgenlerde çok fazla kullanacağım hem de diğer e, geometri konularında sürekli karşıma çıkacak. Onun için benzerliği e, mümkün olduğunca dikkatli dinleyin ve anlamaya çalışın. Üçgenlerde benzerlik. Arkadaşlar iki üçgen arasında yapılan birebir eşlemede karşılıklı açıları eş veya karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılı olan üçgenlere biz benzer üçgenler diyoruz. Burada orantılı olması, eğer zaten eşit olsa uzunluklar direkt onlar eş üçgenler olur. Ama orantılıysa biz bu üçgenlere ne üçgenler diyormuşuz? Benzer üçgenler diyormuşuz. Benzerlik arkadaşlar durumunda iki üçgen arasında şu sembolü bırakıyoruz. Şöyle şöyle bir sembol bırakıyoruz. Evet, e, A B C üçgeni ve D E F'nin benzerliği A B C üçgeni benzerdir D E F şeklinde şu şekilde arkadaşlar gösterilir. Eğer iki üçgen arasında böyle bir sembol varsa arkadaşlar buradan anlayacağınız şey şudur. Bakın buradaki ilk yazan açı hangi açı? A. Buradaki hangisi? D. O zaman A açısı D açısına eşittir. İkinci yazan açım ne burada? B. Burada ne? E. O zaman B açısı E açısına eşittir. Üçüncü açı ne yazıyor arkadaşlar? C. O zaman burada da F yazıyor. O zaman C açısının ölçüsü de F açısına eşittir diyoruz. Eğer iki üçgen benzerse arkadaşlar açıları eştir arkadaşlar. Benzer üçgenlerde eş açıların karşılarındaki kenar uzunlukları orantılıdır diyoruz. Bakalım şimdi bu bize verilen A B C ve D E F üçgenlerine baktığınız zaman arkadaşlar şu iki çizgili, İsterseniz bunlara isim verelim. Zaten eş açılara isim vermek en kolayıdır benzerlik sorularında. Bu aynı olanlara A diyelim. Şunlara B diyelim. Şu açımıza da E, X diyelim. Evet, şimdi baktığınız zaman A açısının karşısında küçük üçgenimde ne var? A B kenarım var. Büyük üçgenimde ne var? D E. Aynı açının karşısındaki, bakın şu karşılarındaki kenarların oranları diğer eşit olan e, açıların karşılarındaki kenarların oranlarını birbirine eşittir arkadaşlar. Ve biz bu orana da benzerlik oranı diyoruz. E, bakalım e, sonra neyi yapmış arkadaşlar? A C, yani x derecelik açımın karşısındaki A C. Büyük üçgende ne arkadaşlar? D F. Burada dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar, oranı yaparken ilk önce hangi üçgeni yazdıysanız ikinci olarak hangi üçgeni yazdıysanız her oranda aynı şekilde kullanacaksınız. Bakın ilk önce burada A B C üçgeninin oranını yazıyor, kenarlarını yazıyor. Aşağıya da hangi üçgeni yazıyor arkadaşlar? D E F üçgeninin oranlarını, kenarlarını yazıyor. Ona göre dikkat edin diyorum. Geçelim örneğimize. Şekilde verilen A B C ve D E F üçgenlerinin iç açıları eş. Evet, A B dört santim, A C üç santim, B C iki santim, E F altı santim olduğuna göre D E artı D F toplamının kaç olduğunu bulunuz. Şimdi eğer bu iki üçgen birbirine benzerse, açılar eş olduğu için bu iki üçgen birbirlerine benzerdir diyorum zaten. A B C üçgeni benzerdir D E F üçgenine diyoruz arkadaşlar. Aynı açıların karşısındaki kenarların oranları birbirine eşit olacak. Ne demiştik? Burada oranlarken şaşırmamak istiyorsanız yazabilirsiniz. Şöyle pardon D E F. Evet, şöyle bir oran kuracağım. Evet, A B C'de mesela e, isim verelim açılarımıza. X diyelim. X olsun. Y. Aynı açılara aynı isim veriyorum. Dikkat edin, Z'ye Z olsun. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar e, X'in karşısında A B C üçgeninde iki, D E F üçgeninde altı var. Eşittir diyorum. Y'nin karşısında A B C üçgeninde dört, D E F üçgeninde Y'nin karşısında D E'nin uzunluğu vardır. Eşittir. A B C üçgeninde Z'nin karşısında üç, D E F üçgeninde Z'nin karşısında D F uzunluğu var arkadaşlar. Şu iki orandan yararlanarak D E'yi bulabilirim. İçler dışlar yaparım. Ee, iki D E eşittir. Özür dilerim. Ee, yirmi dört. Buradan D E'nin uzunluğu eşittir on ikidir diyebiliriz. Yine şununla şunu kullanıp arkadaşlar iki bölü altı eşittir üç bölü D F Özür dilerim. D F diye yazaraktan içler dışlar yapıp D F'nin uzunluğunu arkadaşlar dokuz santim olarak bulabilirsiniz. Toplamlarını sormuş arkadaşlar. Topladığımız zaman ne yapar? on iki artı dokuzdan eşittir yirmi bir santim yapar. Şimdi arkadaşlar böyle uzun uzun da yapabiliriz. Pratik olarak şöyle bir şey de yapabiliriz. A B C şurada iki bölü altıyı bulduktan sonra iki bölü altıyı sadeleştirip bir bölü x ikiye bölünür. iki ikiye bölerseniz bir, altı ikiye bölerseniz üç. Bu iki üçgen arasındaki oran bir bölü üç diyebilirsiniz. Yani A B C'de bir ise bir birimse D E F'de onun üç katı olacak demektir bu. Mesela A B C'de x'in karşısında iki iken e, D E F'de altı, yani ikinin üç katı. Y'nin karşısı burada dört iken burada onun üç katı olan dört çarpı üçten on iki olacak ki biz de zaten D E'yi on iki bulduk bakın. Ee, Z'nin karşısı burada üç iken benzerlik oranın bir bölü üç olduğu için üç çarpı üçten burası ne olacak? dokuz olacak diyoruz ki daha uzun olarak yaptığımızda da aynı sonuçları bulmuştuk. Geçelim sonraki örneğimize. Şekilde verilen A B C ve D E F'nin iç açıları eş. Güzel. A B üç santim, A C altı santim, B C beş santim. E F'nin uzunluğu on santim olduğuna göre D E artı D F toplamının kaç olduğunu bulunuz demiş. Hadi arkadaşlar e, yine benzer açılara benzer isimler verelim. Başlayalım. E, X diyelim, Y diyelim, Z diyelim, X diyelim. Buna X demiştik. İki çizgiye Y diyelim. Tek çizgimize de Z diyelim. Aynı açılara aynı isim veriyorum arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Ee, aynı açıların karşısındaki kenarları oranlıyoruz. Önce bildiğimi oranlayayım. X'in karşısında bakın burada A B C üçgenini yine kime oranlayacağız? Z E F üçgenini oranlayacağım. Bunu yazma sebebim üstte hangisini aşağı hangisini yazdığımı şaşırmamak için arkadaşlar. Hemen bakıyorum X'in karşısında kaç var? Ee, A B C üçgeninde beş, e, D E F üçgeninde on var. Aslında burada sadeleştirme yazdığınız zaman direkt benzerlik oranının bir bölü iki olduğunu görebilirsiniz. Bundan sonra direkt A B C'deki bir birim olan bir şeyin D E F'de onun iki katı olacağını bilmeniz. Ee, buradan da yürüyüp yapabilirsiniz ama oranlayarak da yap-, yapmayı tercih eden varsa yapabilir. Ama bu daha kolaydır. Şimdi baktığınız zaman Z üçgeninde A B C'de üç var. O zaman burası üç çarpı ikiden altı olacak. Y'nin karşısında burada baktığınız zaman altı var. Burası da altı çarpı ikiden on iki olacak. Çünkü D E F'nin oranı iki, A B C'nin oranı bir. Evet, yaptığımız zaman bizden toplamlarını sormuş zaten. altı artı on ikiden eşittir on sekiz santim diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, üçgende benzerlik teoremlerimiz vardır. Ee, üçgenin e, benzer olup olmadığına karar verilmesine yarayan üç farklı benzerlik teoremimiz var. Kenar açı kenar, açı açı benzerlik oranı, bir de e, kenar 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 şeklindedir. E, şimdi biz önce kenar açı kenar benzerlik teoremini anlatacağız. İki üçgenin karşılıklı ikişer kenarlarının uzunlukları orantılı ve bu orantılı kenarların arasındaki, arasındaki açıların ölçüsü eşit ise bu iki üçgen benzerdir. Bu benzerliğe kenar açı kenar benzerliği denir. Ee, ortak açımız burada B ve E açısı arkadaşlar. Şunlara x x dersem ikisi de aynı açı. Burada bu açıyı oluşturan A B ve B C. Burada da D E ve E F'nin oranları birbirlerine eğer eşitse biz bu iki üçgene ne diyoruz? Benzer üçgen diyoruz. E benzer üçgen olmalarının ne faydası var? E genelde bize A C'yi verir ya da A C'yi verirse D F'yi ister. D F'yi verirse A C'yi ister. Yani e, bu diğer üçüncü kenarı bulmamıza yarar diyoruz arkadaşlar. Örnek üzerinde daha rahat anlatırız. Şimdi baktığım zaman bu iki üçgenin A ve e, E ve A açılarının ölçüleri birbirlerine eşit. Onun dışında arkadaşlar bu açıyı oluşturan kenarlarının oranına bakacağım. E, kenarları oranlarken arkadaşlar büyük kenarı büyük kenarla, küçüğü de küçükle oranlarsanız orantılı olup olmadığını daha kolay anlarsınız. Mesela e, ilk üçgenden altı küçük olan, diğerinde dört. E, eğer bu buna eşit çıkarsa, yani bu buradaki dokuz bölü altı oranı birbirlerine eşit çıkarsa ne diyeceğiz? E, D E F üçgeni benzerdir diyeceğiz. Kime? B A C üçgenine diyeceğiz. Tabi çıkarsa oran. Ee, evet bir bakıyorum şu oran birbirine eşit mi diye çocuklar. Burası sadeleşir. E, iki ile sadeleşir. üç bölü iki olur. Eşittir. Burayı sadeleştirdiğinizde üç ile sadeleşir. Yine üç bölü iki olur. Eşit çıktığı için bu iki üçgen benzerdir diyoruz. Peki benzer olması ne işime yarayacak demiştim. Diğer üçüncü kenarında bir oranlarının bunlara eşit olmasına sağlayacak. O da kimdir? Bakın D F bölü D F bölü B C oranı olacak. D F'miz zaten on iki. B C'miz de X. üç bölü iki eşittir on iki bölü X olacak. Burada içler dışlar yaptıktan sonra üç x'imiz eşittir yirmi dört, x eşittir sekiz bulunacaktır.
Evet, başka bir örneğimize geçelim arkadaşlar. Bir teknoloji firması geliştirdiği yapay zekaya sahip uçan gözü test etmek istemektedir. Yandaki e, üçgen şeklinde bir test alanının E noktasında bulunan uçan göze e, toplamda en kısa yolu alarak A noktasındaki üç nesneyi alıp E, D ve C noktalarına birer tane bırakması komutu verilmiştir. E, uzunlukları vermiş. Uzunluklar zaten üzerinde yazıyor. Uçan göz üçgenlerin çizgileri üzerinde hareket ederek testi başarıyla tamamladığına göre uçan gözün aldığı toplam yolun kaç metre olduğunu bulunuz demiş. Şimdi uçan gözümüz ne yaptı arkadaşlar? E noktasından, yani bu noktadan başladı. E, A noktasına gidiyor. Oradan üç tane nesneyi alıyor. Aldığı bu üç nesneyi e, tekrar E'ye, D'ye ve C'ye birer tane bırakması komutu verilmiştir dedi. E, şimdi arkadaşlar ben A E ve D C yolunu biliyorum kaçar olduğunu. Benim E D yolunu bulmam lazım. E D'nin ne kadar olduğunu bulursam toplam yolu bulmuş olacağım. Bana sorulan aslında altmış artı x artı seksenin kaç olduğu soruluyor. Burada benim x uzunluğunu bulmam lazım. Şimdi bu x uzunluğunu bulur, bular, bulurken şimdi baktığınız zaman A B C üçgenindeki B pardon A B C üçgeni diyelim. Şuradaki şu A açımla e, aslında A E D üçgenindeki bu açı ortak değil mi? Evet, ortak. Acaba bu A, e, A E D üçgeni benzer olabilirler mi diye bir bakacağım. Benzerler mi diye bir bakacağım. Yoksa benzerlik olmazsa burada bir dik üçgen yok. Diklik yok. Ben burada Pisagor falan uygulayamam. Ee, mecburen ne yapacağım arkadaşlar? Burada bir benzerlik oranı var mı diye bakacağım. Ee, hemen bakalım şu ortak açının kenarlarına. Ee, buradaki A D, A B C üçgeni ile hangi üçgeni oranlıyorum? A E D üçgenini oranlıyorum gençler. Hemen oranlayalım. A D'nin uzunluğu kırk. Büyük üçgende bakın şurası kırk. Büyük üçgende yüz yirmi. Küçük üçgende altmış. Büyük üçgende seksen. Ne demiştik? Büyüğü büyüğe, küçüğü küçüğe oranlayın. yüz yirmi mi küçük, seksen mi küçük? seksen. O zaman sekseni oranlayalım kırkı. altmış burada e, şey olan kenarım.
Özür dilerim, yanlış yazdım değil mi? seksene kırk yazacağız. Özür dilerim. Ee, A B C üçgeninde büyük olan kenarım yüz yirmi. Diğerinde büyük olan kenarım altmış. Eğer bu oran eşit çıkarsa biz bu iki üçgene ne diyeceğiz? Benzer diyeceğiz. Bakıyorum sadeleştirdiğimde iki eşittir iki eşit çıktığı için bu iki üçgen benzerdir. Mi sorusunu artık kaldırıyorum. Bu iki üçgen benzerdir. Üçüncülerin oranı da, yani üçüncü kenarların oranı da eşit olmak zorundadır. O da nedir? B C'nin oranı, B C'nin uzunluğunun oranı eşit olacak kime? E D'nin uzunluğuna. E D'nin uzunluğunu bilmiyorum. iki eşittir yüz kırk bölü E D diyoruz. Buradan arkadaşlar E D'miz ne gelir? E D'nin uzunluğu eşittir yetmiş metre miydi? Metre gelir diyoruz. Hepsinin toplamını sormuştu bana. altmış, seksen daha yüz kırk bir de yetmişim var. Ne yapıyor arkadaşlar? iki yüz on metre yapıyor diyoruz. Yandaki şekilde evet arkadaşlar A E doğru parçası ve B D doğru parçasının kesişimiyle C noktası oluşmuş. A B C ve D E C üçgeni kenar uzunlukları A B üç santim, A C iki santim, B C eşittir C D eşittir dört santim ve C E sekiz santim olduğuna göre D E uzunluğu kaç santim olduğunu bana bulunuz demiş. Evet, şimdi arkadaşlar şu açıların birbirlerine eşittir, tamam mı? Bu iki üçgen benzer mi diye bir bakacağım. Şimdi bu açını oluşturan A C kenarı ve B C kenarı, diğer üçgende ise C D kenarı ve C E kenarıdır. Şimdi biz bu açıyı oluşturan kenarların oranlarına bakacağız. Eğer kenarların oranları bir, birine eşit olursa bu üçgenler benzerdir diyeceğiz ve üçüncü kenarın oranı da bu orana eşittir diyeceğiz. Öncelikle A B C üçgeninde oranlayalım. Hangi üçgene oranlayacağız? D E C üçgenini oranlayacağım. Hemen bakıyorum çocuklar. Ne dedik? Bu açıları ortak açıyı, eşit uzun, eşit olan açıyı, ölçüsü eşit olan açıyı oluşturan kenarlardan küçük olanı küçüğe, büyük olanı büyüğe oranlayın dedim. Burada bu açıyı oluşturan e, C B ve A C kenarlarından küçük olan iki. Diğer üçgende baktığınız zaman dört ve sekizden küçük olan kim? dört. Eşittir. Burada büyük olan kenarım dört. Burada büyük olan kenarım sekiz. Oranladım. Şimdi sadeleştirmeye yapacağım. Eğer sadeleştirme oranım eşit çıkarsa, bu oran birbirine eşit çıkarsa biz bu üçgenlere ne diyeceğiz? Bu üçgenlere benzer üçgenler diyeceğiz. Hemen oranlıyoruz. bir bölü iki eşittir bir bölü iki çıktı. O zaman ne diyoruz artık? A B C üçgeni benzerdir D E C üçgeni diyoruz arkadaşlar.
O zaman üçüncü kenarımı da hemen oranlıyorum. Üstte zaten A B C üçgenini yazmıştım. Onu, e, bu kenarın karşısı, açının karşısı üç. Buradaki kaç? X. Üçüncü kenarları da oranlıyorum. İçler dışlar yaptığımda x eşittir altı santim olarak buluyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. A B C ve D, e, D B C birer üçgendir demiş. A B altı santim, D B dört santim, B C dokuz bölü iki santim, C D üç santim, A C x santim. Yukarıda verilenlere göre x değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Çocuklar yine ortak bir açı var. E, ve bu ortak açıyı oluşturan kenarların oranlarına bakacağım. Eğer oranları eşitse bu iki üçgen arasında kenar açı kenar benzerliği vardır diyeceğim. Şimdi bu ortak açımı e, kenarları burada üç ve dört. Burada da dokuz bölü ikiye altı. Yine önce küçüğü küçüğü oranlayacağım. üç bölü dokuz bölü iki oranı eşit mi acaba dört bölü altı oranına? Önce rasyonel sayılarda bölme yapacağım. üç çarpı ne diyeceğiz? Alttakini ters çevirip yapacağız. iki bölü dokuz olacak. Eşittir dört bölü altı. Çarptığım zaman, sadeleştirmelerimi yaptığım zaman iki bölü üç eşittir iki bölü üç çıktı. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? D, D C B üçgeni ile B C A üçgeni kenar açı kenar benzerliği vardır diyoruz ve üçüncü kenarda kesinlikle bunlarla orantılıdır diyoruz. Üçüncü kenar kim? Ortak açının karşısındaki kenardır. Ee, önce zaten e, D C B üçgenimi yazmıştım. Hemen yazıyorum. dokuz bölü iki bölü x. Hemen arkadaşlar e, şurayı düzeltelim. iki bölü üç eşittir dokuz bölü iki çarpı bir bölü x. Şurası x bölü birdir, ters döner. Buradan içler dışlar yaptığımız zaman e, dört x eşittir yirmi yediden x eşittir yirmi yedi bölü dört gelir. Yani Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.